Simon, ben seni kaybetmek istemiyorum.
Beni kaybetmeyeceksin, tamam mı? Bak, patenlerini, kitaplarını, hatta aklını bile kaybedersin ama sen beni hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Tamam mı Luna? Beni kaybetmeyeceksin.
Hayır hayır, bak biliyor musun? Bunları söylüyorsun çünkü bunları düşünüyorsun ama işler değişebilir. Yani bu hissettiklerinin hepsi değişebilir. Meksika'dan ayrıldığımda önceleri kendimi çok yalnız hissediyordum. Arkadaşım, hiçbir şeyim yoktu. Hiçbir şey. Roller'ın kapısından ilk girdiğin anı hatırlıyorum. Meksika'nın yeniden bana geldiğini hissettim. Sanki yeniden evimde gibiydim. Sanki denizi görebiliyordum. Rüzgarı yüzümde hissedebiliyordum. Lütfen sonsuza kadar birlikte olalım.
Ben de isterdim. Her zaman birlikte olacağız Luna. Ve bana her şeyi anlatmanı istiyorum Luna. Tüm olanları anlat bana. Seni dinlemek için buradayım. Ne olursa, tamam mı?
Ne gibi yani?
Mesela beğendiğin biri var mı? Bana anlatabilirsin.
Simon. Benim tek değer verdiğim kişi sensin Simon.
Bunu biliyorum Luna, biliyorum. Bunun için teşekkür ederim ama bak şimdi hayat devam ediyor. Tamam mı? Eğer bir gün bir astronotla evlenirsen ve seni Ay'a götürürse her gece geri dönmeni umut ederek Ay'a bakacağıma emin ol. Daha iyi misin şimdi? Luna, iyi misin?
Evet. Sen nasıl hissediyorsun?
İyi. Neyse, ben biraz çalışacağım.
Tamam.
Sé quién soy y estoy buscando algo donde voy. Siempre te encuentro, sigo soñando. Sé de ti y estás diciendo algo donde vas. Siempre te encuentro, yo seguiré a tu Lado. Luces que se encienden, crece mi pasión. Sueña que es posible, sube ya el telón, sube ya el telón. Vibras en mí, suelto mi voz, música, sola no estoy, nacen y siento melodías que lo cuentan todo. Ven a cantar, seamos dos, música en ti, libres de amor, cambiando el mundo, siempre música seremos todos.
Bu kadar sabırsız olma. Bu konu seni hiç ilgilendirmez. Başkalarının konuşmalarına burnunu sokanlardan hiç haz etmem.
Küstahlık yapmak istemiyorum. Vaftiz annemsin. İyi olmadığında endişelenmemin nesi kötü ki? Sadece geldiğimde yeğeninden bahsediyordun. Geçen gün koltukta uyuyakaldığında onu